Türkiye'nin bütçesi konuşulurken maddi manevi bütün varlıklarımızı konuşmak siyasetimizin köklü bir geleneğidir. Ülkemizin imkanları ile kaynakları birlikte değerlendirilerek hazırlanmıştır. Akılcı, gerçekçi, hakkaniyetli eleştirilerden, katkılardan azami ölçüde yararlanılmıştır. Tek gayemiz refahın, huzurun, mutluluğun, üretimin büyümesidir. AK Parti hükümetleri bütün bütçelerini sosyal devlet ilkesini tam olarak hayata geçirmek üzere gerçekleştirmiştir. İnsan odaklı, sosyal adalete esas alan bütçelerimiz bireyi, aileyi ve toplumu güçlendirmeyi hedefliyor. Bu bütçemizde önce insan, önce vatandaş ilkesine göre hazırlanmıştır. Devletle toplum arasındaki ihtilafları giderecek tek ilke adalettir. Adını ve siyaset felsefesini adalet ve kalkınma kavramları üzerine bina eden AK Parti'nin başarısının sırrı bu iki ilkeye sımsıkı tutunmasıdır. Bu anlayış sayesinde ülkemiz baştan başa mamur hale getirilmiş, vatandaşlar, bölgeler, şehirler arasında ayrım gözetmeden kamu hizmetleri herkese ulaşmıştır.